Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle dondurma yapacağız. Sadece iki malzemeden oluşuyor. Çilek ve muz. üç tane muz ve on beş tane çileğimi buzluğa, dondurucuya attım. Dondular. Şimdi blenderıma koyuyorum. Bunları blenderımdan çekeceğim. Ve içerisine bir su bardağına iki parmak aşağısında süt koyuyorum. Sizler eğer tatlı isterseniz bal ya da pudra şekeri de ilave edebilirsiniz. Ben onları koymadan böyle üçünü bir arada blenderdan geçireceğim. Evet arkadaşlar, zaten dondurucuda durduğu için dondurma kıvamına geldi muzumla çileğim. Tam bir magnum tadında bir dondurma olacak inşallah. Kıvamı şöyle. Şimdi benim şöyle bir kalıplarım var, dörtlü. Ben bir kısmını buna koyacağım, donduracağım. Diğerini de kabıma koyacağım. Şimdi bu hazır. Diğerini de kabıma boşaltacağım ve buzdolabına koyacağım. Daha çok yapmak isterseniz ölçülerini arttırabilirsiniz. Şimdi dondurmamızı buzluğa atıyorum. Evet arkadaşlar, çilekli ve muzlu dondurmam hazır. Ben bir gece tuttum. Sizler de öyle yapın. Bu da zaten çok güzel kalıp şeklinde olmuş. Şöyle yaptığım zaman bile esnetince mis gibi de çilek ve muz kokusu yayıldı. Şöyle şu şekilde çıkarıyoruz. Zaten silikon esnek olduğu için gayet kolay çıkıyor. Bu kabıma koyduğumu da dilimleyerek yiyebiliriz. Gayet güzel oldular her ikisi de. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak beni takip eder ve desteklerseniz çok mutlu olurum. Yeniden farklı bir içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.